E, mercimek çorbası için hazırlığımızı yapıyoruz. Mercimek çorbasını önce mercimeğimizi tenceremize koyduktan sonra güzel bir ovalayarak yıkamamız lazım. Şöyle suyunu tekrar değiştiriyoruz. Suyunu dökmemiz lazım. Bu işlemi en az üç kere tekrarlamamız lazım. Mercimeğin suyunu berraklaştırmamız için. Evet, görüldüğü gibi mercimeğimiz tertemiz yıkandıktan sonra, suyu berrak bir şekilde halini aldıktan sonra yeterince suyumuzu bırakıyoruz. Evet, çorbamızı ocağa koyduktan sonra daha önceden hazırlamış olduğumuz e, patates rendelenmiş, havuç rendelenmiş, küçük soğan doğranmış çorbamıza lezzet ve öz katması için bırakıyoruz. Bu da ince bir detay. Tuzumuzu peşine atmamız lazım. Hafif bir toz biber ve yarım çay bardağı ayçiçek yağı bırakalım. Bunu bırakmamızın sebebi mercimeklerimiz çok güzel açılır. Deneyin, görün. Evet, çorbamız e, yarım saat kadar pişirip, karıştırarak pişirdikten sonra kıvamına geldi. Evet. Bugün e, sizlere ezogelin çorbasının tarifini veriyorum. Şu an önce tenceremizi ocağa koyduktan sonra yağımızı koyuyoruz. Evet. Evet, yağımız ısındıktan sonra unumuzu katıyoruz. Unumuzu kavuruyoruz dikkatli bir şekilde. Unumuz pembeleştikten sonra sarımsağımızı veriyoruz. Çekilmiş sarımsağımızı. Oh, mis gibi de koktu. Evet. Ee, unumuz kavrulduktan sonra sarımsakla beraber salçamızı veriyoruz. Bunu da iyi karıştırmamız lazım. Topaklaşmasın.
Evet. Salçamız kavrulduktan sonra pul biber, nane, güzelce onları da karıştırıyoruz. İsteğe göre karabiber, kimyon da kullanılabilir. Evet. Evet, sosumuz hazır. Şöyle mercimeğimizi veriyoruz. Önceden hazırlamış olduğum kemik suyuyla lezzeti açısından
altı saat kaynattığımız.
Evet. Çorbamıza süzerekten boşaltıyoruz. Çorbamız daha lezzetli, daha sağlıklı. Evet. Karıştırmamız çok önemli. Topaklanması açısından.
Ne kadar karıştıracağız?
Kaynayıncaya kadar karıştıracağız tabii ki. Çorbamız kaynadı. Hazır. Dumanı üstünde. Evet. Doldur ustam. Sosundan da koyalım. Çorbamızı limon sıkmadan içmiyoruz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.